Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evimi tanıtıyorum. Girelim. Evet arkadaşlar, ilk baş buradan başlayalım. Küçük bebekler için böyle bir şey var. Kum çadırı gibi bir yer var. Sonra burada aile <coughs> arkadaşlar biraz hastayım, onun için çok özür dilerim. Sesim kötü geliyor. Neyse. Sonra şöyle ailecek oturabilecekleri dört tane sandalye var. Kocaman bir şeyleri var. Sonra burada şişirme aleti, tabaklar, gözlükler, bardaklar, havlular var. Sonra şurada da meyve suyu yapabilecekleri bir şey var. Onu böyle almak istemedim çünkü bebekler çıktı da elleyebilir diye. Neyse. Artık bence öbür salona geçelim. Evet arkadaşlar, benim salonum bu şekilde. Burada e, oturup böyle tablet falan izleyebiliyorlar. Sonra burada iki koltukları var böyle. Gazeteleri var masalarının üstünde ve şöyle elektronik süpürge var. Kendisi süpürüyor. Sonra şöyle bir süs var. Burada koku var. Evet, bu şekilde şimdi aa, şöyle bir heykelimiz daha var bu arada. Böyle bir tablomuz da var. Evet, artık bence şimdi müzik odasına gidelim. Evet arkadaşlar, müzik odasına geldik. Burada bir koltuğumuz var. Burada şarkı söylemesi için bir alet var. Burada rotalar var. Piyano çalarken bakması için. Ve sonra burada bir radyo var. Burada da var. Yani şarkı şeyleri. Sonra şurada davul var. Ay bak, büyüyor bu bu arada arkadaşlar. Ama ben böyle tercih ediyorum. Daha düzgün oluyor. Şöyle koyayım. Burada koltuğu var. Orada otur oturuyorsun. Burada bir mikrofon. Bu da arka plan. Normalde bir perde. Sonra burada davullar, ay davul diyorum. Burada mez şeylerimiz var. Şık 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 şık. <laughs> Onlar var işte, adını bilmiyorum bunların. Sonra şöyle gitarlarımız var. Çok güzel. Bakın en sevdiğim bu benim.
Neyse. Şimdi bence artık mutfağa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, mutfağa da geldik. Böyle ben tavanda bir fırın istedim. Daha düzenli duruyor çünkü yerim de yoktu. Onun için. Sonra böyle bir e, ocağım var. Altında dolapları var. Bu şekilde. Sonra hemen ben size hızlıca neler olduğunu göstereyim. Sonra arkadaşlar dolabında böyle tabaklar var bunda. Sonra bunda bir şey yok. Burada tava var. Buzdolabında böyle et ürünleri falan var. Sonra artık bahçeye geçelim. Evet arkadaşlar, bahçeye de geldik. Şimdi ilk başta şunu anlatmak istiyorum. Bu bir e, şey, kedinin oturacağı. Çok yumuşak. Aile burada yemek yerken o da orada oturuyor. Sonra burada kedi için yine bir tırmanması için, oturması için falan şey var. Burada bebeğin sandalyesi var, mama sandalyesi. Burada da sandalyeler var. Aile burada yemek yiyor. Sonra kış geldiğinde de başka yerde yiyorlar. Onu sonra göstereceğim. Neyse, sonra şimdi de çocuk odasına gidelim. Arkadaşlar ilk baş şöyle küçücük bir resim odası var. Burada kıyafetleri var. Şimdi burada resim yapıyorsunuz. Bakın böyle katlanıyor. Burada köpeğin yuvası var. Burada ışık var karanlık olduğunda yapması için. Burada da böyle katlanan bir sandalye var. Taburesi var. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar kızın odasına geldik. Kızın odasında bazı eşyalar eksik. Çünkü bizim bir önceki videomuzda da aile kampa gitmişti. Ve daha gelmediler ama getireceğim. Neyse. Şöyle top var. Böyle makyaj aletleri var. Böyle çantaları var. Sonra şöyle okul çantası. Sonra böyle raflar falan var. Burada takılar, bir sürü takılar vardı. Burada telefonlar var. Bilgisayarı. Kıyafetleri de böyle. Anne kız şey yapmaları için iki tane. Giyinme odasına geldim. Giyinme odası böyle çantaları var. Kulaklıkları var bir sürü. Takılarında bazı küpeler falan burada. Çoraplar, elbiseler bir sürü. Neyse artık odaya, erkek çocuğun odasına geçelim. Şimdi böyle bir e, kurbağalı bir yuva var. İçinde de böyle bir kedicik var.
Sonra burada çocuğun kıyafetleri var. Evet, sonra arkadaşlar çocuğun böyle bir yatağı var. Burada kulaklığı var. Sonra tablosu, bilgisayarı. Sonra sesi yapması. Bir de şöyle oyunu var. Bu şekilde artık bence annenin odasına gidebiliriz. Evet arkadaşlar, annenin odasına geldik. Ee, burada yatakları var. Sonra şurada e, bebeğin oynayabileceği bir yer. Burada bebek oynarken annesi de burada telefon bakıyor, kitap okuyor falan. Böyle. Şimdi bebeğin odasına geldik. Bebeğin odasına da bazı eşyalar eksik. Çünkü arkadaşlar bir önceki videoda biliyorsunuz kavga videosu çekmiştik. O zaman eşyaları oradaydı. Evet. Şurada bir lambası, saati, oyuncağı. Şurada annesi oturuyor. Sonra burada bebek, bebek arabası pardon. Sonra burada bir dolap var ama açılmıyor. Şurada şeyler var. Burada emziği falan var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, evimi beğendiyseniz like atın ve abone olun. Arkadaşlar like atıp abone olun. Evimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Bay bay.